Merhaba arkadaşlar. Üçüncü haftamızın konusu C Sharp programlama dilinin genel yapısı. C Sharp programlama dilinde yazılan kaynak kodlar bir compiler, derleyici tarafından derlenerek işlemci diline, elektrik sinyallerine yani bir ve sıfırlara dönüştürerek işlemler yapılır. Bu derleyiciler assembly, makine dili, interpreter dönüştürücü ve compiler derleyici şeklindedir. Yazılan kaynak kodlar derlendikten sonra programın uzantısı exe, com ve D L L şeklinde olabilir. Yazılan kaynak kodlar öncelikle compiler tarafından derlenerek yazılan dilin kurallarına göre hataları giderilir ve daha sonra interpreter tarafından makine dili assembly'ye dönüştürülür ve işlemler bu kodlar üzerinden gerçekleştirilir arkadaşlar. C Sharp programlama dili komut sayfası ilk açıldığında karşımıza program tarafından hazır olarak kod kalıpları gelir. Bu kodlar şu şekildedir. Using System, program içerisinde kullanılacak olan komutların tanımlı olduğu kütüphanenin açılmasını sağlar. Kütüphanenin yolunu belirler. Namespace örnek bir. Örnek bir burada kendimiz programı açarken programın ismini belirlediğimiz isimdir. Yani örnek bir olduğu her, her programda örnek bir yazmıyor. Biz öyle yazdığımız için gözüküyor. Namespace örnek bir üzerinde çalışılan projeye verilen ismi belirler dediğim gibi. Class program <clears throat> program sınıfını belirler. Void main programı oluşturan ana fonksiyon, ana metottur. Programcı tarafından yazılan bütün komutlar bu blok içerisine yazılır ve program çalıştığı esnada ilk olarak bu blok içerisinden çalışmaya başlar ve blok içerisine yazılan komutları soldan sağa doğru ve satır satır işleterek işlemler sırasıyla gerçekleşir arkadaşlar. İşlem önceliği var. İşlem önceliği ilk olarak parantez içindeki işlemler, sonra üs alma, daha sonra çarpma bölme, daha sonra da toplama çıkarma olarak devam eder. Burada bir not var arkadaşlar. Notumuz aynı önceliğe sahip işlemlerde işlem sırası soldan sağa doğrudur. Bunu unutmamak gerekiyor. Hata türleri var. Compiler error. Program yazılırken kodlama yapılan dilin kurallarına uymayan yazım hatası olması durumunda oluşuyor arkadaşlar. Yani yanlış kod yazmamız. Hata derleme esnasında program tarafından geri dönüt verilerek kodlayıcıya bildirilir ve düzeltilerek giderilebilir.
Burada yazdığımız kodun bir harfini ilk mesela eksik yazdığımız zaman hata veren tür compiler error'dur. Runtime error, programın çalışması esnasında yanlış işlem yapmaktan kaynaklanan hata türüdür. Örneğin sıfıra bölme işlemi bir runtime error türüdür. üç. Logical error. Programın algoritması yanlış kurulmuştur. Bulunması gerekenden farklı bir sonuç verir. Böylesi durumlarda mantıksal hata oluşur. Programı oluşturan kodların tekrar gözden geçirmesiyle düzeltilebilir bu hatalar. Şimdi C Sharp nokta net diline giriş yapalım. C Sharp nokta net dilinin genel yapısı, Console Application'ı görelim. C M D DOS ortamında yapılan çalışma alanıdır. Siyah, siyah ekranda çalışan programlar yazımında kullanılan C Sharp programlama dilinin çalışma alanıdır. C M I A P, Graphics, User Interface, giriş çıkış birimi, grafik ortamı gibi çalışma alanlarını desteklemektedir. Web Application web tabanlı programlama alanıdır. Değişken tanımlamayı görelim. Bu önemlidir arkadaşlar. Değişken tipi, değişken adı şeklinde program içerisinde kullanılacak değişkenler tanımlanmaktadır. Örnek olarak tanımlanmış değişken isimleri aşağıdaki gibidir. String adi, int vize eşittir sıfır, char cev eşittir tırnak içinde ev. Burada değişken türleri sayısal, sayısal ifadelerin içerisinde tutulduğu değişken türüdür. İki çeşittir arkadaşlar. Tam sayı byte, sbyte, int ve client. Regel sayı, double, decimal, float şeklindedir arkadaşlar. Alfa sayısal var. İçerisinde metin karakter türünde verinin tutulduğu değişken tipidir. İki çeşittir. Char, bunlardan biri char. İçerisinde tek karakter tutulabilen değişken türüdür. String ise içerisinde, içerisinde tek karakter veya metin bulundurabilen değişken tipidir. üç. Boolean değişken türü. Bool yani true false içerisinde true false veya true veya false değerleri tutulabilen değişken tipidir. Yani bunu kullandığımız zaman ya true ya da false değerini tutuyor aklında. Son olarak diğer nesne değişkenler datetime, object, random, text box içerisinde tanımlanmış farklı veya görevine göre değerler tutulabilir. Şimdi değişken ismi verme kuralları var. Bunlar çok önemli arkadaşlar.
Reserved terimler, yani programın kodlandığı dil için özel anlamı olan ifadeler değişken ismi olarak verilemez. Mesela program içinde kullanabileceğimiz if, void, main gibi ifadeler değişken ismi olarak verilemez. Sonra değişken isimlerinde rakamlar, A'dan Z'ye harfler, ancak bu harfler İngilizce harfler olacak. Ve alt tire kullanılabiliyor. Bunun dışındaki hiçbir karakter değişken ismi olarak kullanılamaz. Örneğin adi olumlu olanlar, yani kullanılabilecekler İngilizce harfler olduğu için adı değil adi yazacağız. Adı yazmak istiyorsak büyük harflerle olabilir. Ad soyad yazacaksak boşluk yerine alt tire kullanabiliriz. Mesela olumsuzlara geldiğimizde büyük harflerle adi yazamayız. Bu arada ad soyad yazarken boşluk bırakamayız. Küçük harflerle adı yazamayız. Çünkü I İngilizce harflerde küçük olarak yok. Sonra diğer özel kuralımız, değişken isimleri en az bir, en fazla iki yüz elli beş karakter olabilir. dört. Sonuncu, değişken isimlerinin ilk karakteri rakam olamaz. Örneğin vize bir değişken ismi olabilir ama bir vize olamaz. Notumuz var burada arkadaşlar. C Sharp programlama dilinde program komutlarında ve değişken isimlerinde büyük harf küçük harf ayrımı vardır. Bu nedenle değişken isimleri ve program komutları yazılırken dikkat edilmesi gereken önemli noktadır. Yani bir önceki sayfaya dönecek olursak burada büyük harflerle adı yazdık. Değişkeni böyle tanımladık. Ama program içerisinde bunu şu şekilde çağıramayız. Bu şekilde alamayız. Değişken ismi vermede Macar notasyonu var. Ee, değişken ismi verilirken içinde tutulacak veriye uygun şekilde verilmesi program yazılırken hatalı yazılmasını önleyecek veya hatırlanmasını kolaylaştıracaktır. Örneğin vize bilgisi için int vize, vize int şeklinde olabilir. Ad soyad bilgisi için str ad soy şeklinde isimlendirmek kullanımda daha kolaylık sağlayacaktır. Yani biz ad soy, ad soyad yazacağımız değişkene a desek ya da x desek bunu unutabiliriz ama ad soy diye bunu değişken tanımlarsak ad soyad olduğunu kolaylıkla anlayabiliriz.
Tip dönüşümleri var. Parse dönüşümü. İlk olarak parse'a bakalım. Parantez içerisinde verilen veriyi yeni tipte verilen tipe dönüşümünü sağlar. Burada yeni tip nokta parse örnek verilmiş. Örneğimize bakalım. Int y demişiz. Int nokta parse. Yani yeni tip burada integer oluyor. üç yüz yirmi sekiz. String tipinden yazılmış üç yüz yirmi sekiz sayısını int tipine çevirerek int tipinde tanımlanmış y değişkenine aktarır. Convert var. Convert nokta yeni tip. Parantez içinde verilen veriyi yeni tipte verilen tipe dönüşümünü sağlar. Yani burada int x convert nokta to int, int otuz iki, otuz ikilik integer sayı sistemine çeviriyor. Burada to integer'ı, to'yu unutmuyoruz. üç yüz yirmi sekizi to int otuz ikiye çevirdi int iken. Bugünlük dersimiz bu kadar arkadaşlar. Daha ayrıntılı bilgi için sayfamızdaki ders anlatımını inceleyiniz.